Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir seriyle daha sizlerle birlikteyim. Ben Efe. Bu serimizin adı ise Free to Play. Yani tamamen beleş oyunları inceleyeceğiz. Bugün inceleyeceğim oyun ismi ise Bullet Run. Ki bence çok güzel olmuş bir oyun. All Points Bullet'in de Call of Duty Multiplayer karışımı gibi. Nasıl olacak diye sorarsanız hemen söyleyeyim. Kendi karakterinizi tasarlayabiliyorsunuz. Ama böyle oynanış şekli falan Call of Duty Multiplayer gibi. Büyük haritalar, ne bileyim, hızlı gibi, hızlı bir oynanış. Join match. Göstereyim şimdi nasıl olduğunu. Oyun benim çok hoşuma gitti. Size de göstereyim dedim. Steam'den indirebilirsiniz ya da direkt sitesine gidip indirebilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Oyunda şarjör değiştirmenin garip garip şekilleri var. Bu arada ne yazık ki low grafiklerde oyun. Sen oradasın, gördüm seni ben.
When you're fighting, it's all about giving the fans a good show.
Ah.
You gotta please the crowd to get ahead.
Ya of ya.
Headshot!
Headshot. İşte bu be. Bu arada oyunda garip bir şarjör değiştirme sistemi var. Yapma yapma ya.
You say there.
Bir saniye.
This is what we came to see.
Bu arada bölümümüz 5 ya da 7 dakika civarları değişecek. Bir saniye, şarjör değiştirme sistemini göstereyim hemen size.
Getting trapped by the Neurofang has got to suck.
Hiçbir şeye basmazsanız R'de yavaş şarjör değiştiriyor birazcık.
Yeah, just waiting for someone to come and drop you.
Ortadaki beyaz şeyde bir daha R'ye basarsanız çok hızlı şarjör değiştiriyor. Onu ıskalarsanız da silah tutukluk yapıyor şarjör değiştirirken. Şöyle. Salak salak hareketler. İşte bu be.
We got that one on tape.
Neredesin abi senin silahın? O!
Boom!
O!
Thank you for playing.
Shotgun varmış piçte.
Yeah, he wasn't much more than a speed bump.
Oyunlar low grafikte FPS'yi yükseltmek için yaptım. Çünkü öbür türlü birazcık kasıp videonun içine etmesini istemedim. Abi tepede bir sürü kişi var, bunu duydum yani. Bana da silah lazım zaten. Oyunu ben çok oynamadım. Yani daha 4 level miyim neyim? Bakayım 3 level'mışım.
No one's holding back tonight.
Hadi silahını ver Allah'ını seversen.
Team deathmatches, all carnage all the time.
Abi adam yok mu hiç? Hadi bu silah da aynıymış. Oh oh.
What can you say there?
Sikeceğim.
This is what we came to see.
Ne salaksın ya. Kaç level'sın kardeşim sen? Oha, kaç takıma bak.
The worst part about dying in the show is when you see your old body with your new synth.
Adamlar sikiyor ama bizi tabii.
That has to be creepy.
Nasıl bir otobalans yaptıysa yalnız oyun 2'ye kaç? 6, 5. 2'ye 5 oynuyoruz otobalans yapılmış halde. Bu ne abi? Ha. Tamam, buradan gitmiyoruz demek ki. Yine otobalans. Sikeceğim otobalansını zaten ya.
The players tonight are dressed to kill.
Sure are, but there are still some players who need to freshen up their style.
Ha, oh be. E abi. Sikeceğim, sen de bir işe yara ha. Sen bizden misin? Oh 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 oh. Koş. Hacı bir can var.
Sweet.
Oha, bombayla öldürdüm lan herifi. Bu arada o adam öldürdükten sonra el çırpma hareketi yaparsanız daha çok XP geliyor. Geber piç. Ah siktir. O silah neymiş? Ha. Oha oha.
Oh, Polaris have the lead.
Hacı bir canla 3 herifin arasına daldım ya.
Very nice score.
Zaten bunu olmasını bekliyordum da zaten. Oyunu mutlaka oynayın. Hoşuma gitti çünkü benim. Mesela şu kabiliyet çoğu free to play oyunda yok. Koşma çoğu free to play oyunda yok. Yani çok garip ve güzel bir şey oyun. Televizyon programı temalı, çok garip bir şekilde. Gelecekte geçen televizyon programı.
Most of the action happens on the top level.
Means the bottom section is good for moving around fast.
Buradan giriliyor mu abi? Ayıp yani. CS oynamış bir gençlik olarak havalandırmadan giremiyoruz. Bu ne abi, silah mı?
60 seconds to go.
This match is almost done.
Oha, berabere lan. Aha şaka.
Great score.
That puts Polaris ahead.
Siktir, herifler kazanıyor. Ya ben neredeyim arkadaşım ben? Aha.
What can you say there?
Ya sikeceğim, oraya kadar nasıl etki etmezsin sen? Şarjör de değiştirdim aptal. Sikeceğim böyle işi ya. Oha oradasın. Ya sikeceğim, geber artık ki ananın amı.
You think he saw that coming?
You know, I don't think he did.
Aa!
They have to be upset with that. Could easily have gone the other way.
Amına koyayım. İlk üçe girememişim. Neyse kaybetmişiz zaten. Neyse ya, bu bölümlük bu kadar bence. Yeter yani. Ana. Şu G-Toast Ken midir nedir? Çok değiştirmiş takımı. Otobalans'tan. Stüdyoya girip bitireyim ya. Hadi level atla. Hadi level atla. Hadi level atla. Ay sikeyim. Tamam ya. Bölümümüzü izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi oyun oynamayı unutmayın. Ve lütfen bizi subscribe'lamayı da unutmayın. <laughs> Unutmayacağınız şeylerden bir tanesi de o olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki seriler zaten yeni iki seride falan daha çekeceğim ben. İzlemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Hoşça kalın.